Selam ahali, hepinize merhabalar. Football Manager iki bin yirmi ikide hız kestiğimiz, gaz kestiğimiz, birazcık geride kaldığımız, yavaşladığımız, rolantide olduğumuz bir dönemden çıkmak üzereyiz diyebilirim. Tabii ki sıkıntılı süreçleri konuştuk. Tekrar tekrar aynı şeyleri lanse etmeyelim. Hepinizin ilgi, alakası, iyi temennileri için canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bu kadar insani değerleri yüksek, güzel bir ortamda hep birlikte ilerliyoruz. Şimdi hemen planı anlatıyorum. Bugün burada Trabzon'la tıkır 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 devam ediyoruz. Şükür ki o konuları atlattık. Artık hastaneyle bir işimiz kalmadı. Tehlikeli bir durumumuz yok. Tekrar eski düzenimize dönerek devam edeceğiz. Belki gün aşırı her gün videomuz olmasa da hafta içi hafta sonu bir şekilde videolarla tekrar devam ediyor olacağız. Şimdi bir Trabzon kariyerimiz var. Bununla sonuna kadar gidelim istiyorum. Zaten süre daraldı. Artık şurada bir iki ay sonra yirmi üç gelecek. Bazen yirmi üçün haberleri hakkında konuşacağız. Bizi neler bekliyor, ne gibi sürpriz var, yoksa sadece datayı güncelleyip alın bakalım size Football Manager yirmi üç mü diyecekler. Bunların hepsini zamanla göreceğiz. Kendimizi de oraya kanalize edeceğiz. Trabzon'la yirmi ikiyi kapatırız diye düşünüyorum. Çünkü bu sezon hedefte şampiyonluk var. Avrupa'da bir noktaya gitmek var. Ama bir sonraki sezon yine şampiyonluk artı Avrupa'da başarı var. Yani iki sezondan önce Trabzon'u kapatmayacağız. Bunun da bilgisini tekrar yineleyelim. Ama Trabzon'da güzel kısım şu olacak. Devre arasına girdiğimizde büyük bir değişim yaşamamız gerekecek. En azından ben öyle düşünüyorum. Kadro kalitesi açısından alıp satıp değiştireceğimiz oyuncular olacak. Tabii ki de şöyle bir şey var. Güncel transferler hala devam ediyor. Gelenler gidenler oluyor ama biz kariyerimize başlattık. En kötü ne yaparız? Devre arası geldiğinde Bartra'yı kendi takımımıza atarız. Takımda Bartra'da olmuş olur. Böyle takviye ve transferler dahil etmiş oluruz. Şimdi hep birlikte bir Adana Demir maçına gidelim. Sonra da Olympiakos maçıyla devam edelim. Hızlıca Adana Demir maçına geldik. Burada bir kadroyu hızlı seçim diyelim. Bakalım kimler seçilecek. Burada Visca yerine Abdülkadir'i düşünebiliriz. Visca'yı yedek bırakıp Bakasetas'ı buraya alabiliriz. Yusuf burada iyi iş çıkartıyor. Larsen yerine Eren. Burada Hugo ve Denswil'i kullanmaya devam edeceğiz. Serkan Asan. Serkan Asan yerine Bruno Peres cezalı, Larsen'i burada kullanabiliriz diye düşünüyorum. Bu şekilde çıkabiliriz bence Adana Demir maçına. Şöyle küçük bir kayıt yapalım.
Tabii kayıt yapacağız ama kayıp yapmayacağız. Çünkü ligde de kaybettik, Avrupa'da da kaybettik. Tabii Avrupa'daki City mağlubiyeti bizim birazcık e, kötü zamanımıza denk geldi. Yani moralimizin kötü olduğu bir zamanda City ile karşılaştık. Çok da kötü bir sonuç almadık. Yenildik belki ama bu da son beş maçtaki performansımız, bir hayli düşüşümüz var. Biz gruptan Avrupa'ya gidebilsek bence kafi. Şampiyonlar Ligi'ndeki eşleşmeler bizim bu kadromuzda bizi çok zorlayacak. Öte yandan Adana'da da mesela Zuba yok, transferi gerçekleşmiş olsa da oyunda bizim datamızda yok şu anda. Cornelius şahane bir kafa vuruşu yaptı ama sonuçlandıramadık. İlk yirmi dakikada dörder şut var. Balotelli'li Adana Demir de bir hayli atak oynuyor derken Balotelli harika bir kafa vuruşu yaptı ama Uğurcan müthiş çıkardı. Şimdi A Osman'la atak tazeleyeceklerdi. Gerçekten iki taraf için de giden gelen bir maç oluyor. Bakasetas burada bizi mutlu etmiyor. Oraya bir Abdülkadir'i çekip sağ tarafa Edin Visca'yı alabiliriz. Visca'yı da ileriye açarız. Son dakikalara girerken şimdi Yusuf bıraktı Eren. Eren'den Marek Hamšík, Cornelius döndü bıraktı Abdülkadir'le golü buluyoruz ama hakemin eli yine havada. Yine oyunun saçma sapan offside muhabbetine mi düşeceğiz? Ya benim mesela iki bin yirmi üçteki tem bak iptal edildi. Ya önemli değil yani, offside ise iptal edilsin de. iki bin yirmi üçten temennim bir kere oyundaki varyasyonlar arttırılmalı. Yani bu işte aşırı hücum yapan, çok iyi hücumcuları olan, yüklenen takım mutlaka kazanmamalı bir şekilde. Savunmayı bu kadar yok etmemeliler. Bu varlar, yoklar, penaltılar, incelemeler, offside'lar, bunlar biraz daha güzelleştirilmeli. Ve e, akan oyunda pozisyonlar çok kolay tahmin edilmemeli. Yani gerçekten şablonlar bir yerden sonra bitiyor. Hangi pozisyonda ne yaşanacağını tahmin eder hale geldik. Aylardır oynaya oynaya. Bu kadar kolay da bitmemeli. Yani çok çeşitlilik olmalı. Yani o adam o topu alıp bu tarafa attığında heh, bu pozisyon devamı gol olur diyememeliyiz. Temelde bunu isterim. Yoksa aşırı da beklentiye girmek yanlış olur. Sonuç olarak her sene bu tarz beklentilerimiz olsa da bir iki düzeltme, değişiklik olup tekrar önümüze sunuluyor. Yani işin ucunda şak diye bir değişim yaşanmıyor hataları. Yani böyle bir liste yapalım, bütün hataları küt diye kökten çözelim olmuyor.
Yani bu işte biraz işin ticareti diyebiliriz belki de. Yani telefon olsun, elektronik eşyalar olsun, bilmem ne olsun, her alanda böyle yani. Adam her şeyi yapıp da bir üst modelini çıkarmıyor. Model, her modele bir şeyler ekleyerek çıkartıyor. Biz gerçeği görsek de birazcık da işin ticaret boyutu var. Şimdi Abdülkadir'i burada bıraktık. Marek Hamšík'e dokunmayacağız. Siopis burada iki yönlü oynasın. Ama burada iki tane kanat forvet mi yapsak? Ofansif oyun kurucu hücum diyelim. Cornelius komple forvet olsun. Abdülkadir de gizli forvet olsun mu? Olsun. Olsun olsun. Şimdi hatta bu arkadaşları da buraya çıkartalım. Ortadan oyunu bırakalım. Kısa pası bırakalım. Bekleri beklemeyelim. Kaçanı görelim. Daha dikine toplar atalım. Daha fazla orta açalım. Şut atalım. Koşu yoluna pas yapalım. Yani biraz daha kaçacak oyuncularımızı görmeye çalışalım. Buradan defansımızı artık önde baskıya zorlayalım. Yani rakibi hataya zorlayacağız. Yorulanlar var ufak tefek ama Siopis'i Dorukhan'la değiştirsek mi? Bence değiştirelim. Bence Dorukhan burada daha bizi mutlu edecektir. İkinci yarıya başlattık. Oyuncularımıza başarabilirsiniz dedik. Birazcık kımıldanmalar için hamlelerimizi yaptık. Bakalım sonuç alabilecek miyiz? Visca bıraktı Abdülkadir. Vitor Hugo, Marek Hamšík çok iyi, çok kalabalığız. Döndüğümüz belli olsun. Döndüğümüz belli olsun. Hani biz bu işe pazartesi başlamadık. Yeni de gelmedik. Geri geldik. ellinci dakikada beklediğimiz ve istediğimiz golü buluyoruz. Edin Visca'ya rol ve yer değişikliği yaparak. Abdülkadir burada kötüye gidiyor. O yüzden durduralım, bir hamle daha yapalım. Abdülkadir'i çıkartıp buraya ne yapmak istiyorum? Canini'yi alalım. Canini'yi buraya koyduğumuzda yardımcı forvet olarak kalabilir. Yusuf yerine de Trezeguet'i alalım. Trezeguet de bizim hücum gücümüzü yükseltecektir. Bir değişikliği de saklayalım. Oyuncularımıza süpersiniz dedik ki Adana Demir de atak oynayan bir takım. Visca çok kötü bir top attı. Top Ertaç'ta kaldı. Şimdi uzun gönderecekler sanırım. Evet ama Larsen bırakmıyor. Eren, Hugo, Dorukhan. Evet Uğurcan. Boştaki arkadaşını görebilirsin. Canini güzel bir koşu yaptı. Canini, Cornelius. iki sıfırı buluyoruz dakika yetmişte. İlk yarıda kilitlenen oyunu ikinci yarıda hamlelerimizle, hoca faktörüyle bir şekilde açmayı başardık.
Şu ataktan sonra da son hamlemizi yapalım. Şöyle tır mır, kamyon, otobüs bir şeyler çekelim de rahatça bitirelim maçı istiyorum. Bir kafa dışarıya gitti. Şimdi gel kardeşim buraya. Marek Hamšík yorulmuş. Bu arkadaşı çıkartalım buradan. Ahmet Can'ı alabiliriz mesela. Burada üçleyelim defansı. Tamam. Dorukhan burada. Djaniny'yi buraya alalım. Ya da Edin Visca'yı buraya alıp Djaniny'yi oraya alabiliriz. Eren'le Larsen'i buraya alalım. Şöyle kapanalım ya. Kapanalım, kapanalım. Kapanalım. Hiç gerek yok. on üç dakika var. Pas boyutunu kısaltıyoruz. Tempo düşük. Zaman geçir. Buradan savunma ağırlıklı. Paslaşmaya devam. Koşu yoluna pas yok. Bu beklemesek de olur. Alanı çok daraltacağız. Disiplinli oynayacağız. Dribbling azaltacağız. Burada tamamen tempoyu düşürüyoruz ve topu stoperlere, beklere elle kısa oynuyoruz. Geldik şöyle geride karşılayalım. Offside'ı kapatalım. Kaleciye baskıyı yapmıyoruz. Topa dalımız var, sıkı markajımız var. Rakibi merkeze zorlayalım. Tamam. Şu anda geri kalan süreyi böyle otobüsle eritiriz diye düşünüyorum. O üst üste değişiklikler. Akintola Makintola bir şeyler aldı oyuna hoca. Ama sonuç fark eder mi? Biz tırı çektik. Horona başladık ve maçı iki sıfır kazandık. Çok temiz. İkinci yarıyı güzel oynadık ve işi bitirdik. Eren Elmalı maçın adamı oldu. Gördüğünüz gibi ikinci yarı müdahalemizde üst düzey bir fark yarattık. Evet ahali, ciddi bir maça geldik. Şampiyonlar Ligi'nde dördüncü sıradaki Olympiakos'la oynuyoruz. Buradan bir şeyler çıkartmak istiyorum açıkçası. Kadromuz böyle. E, Trezeguet'i dahil ettik ilk on bire. Rakipte tehlikeli oyuncular var. Deplasmandayız. Bakalım Yunanistan'da neler yapacağız. Şimdi Cornelius'la başladık. Dorukhan uzun bir top denedi ama Cisse'de, Sokratis'te kaldı top. Medi Kamara uzun gönderdi. Edin Visca, Perez cezalıydı. O da oyuna döndü. Visca. Perez şimdi. Edin Visca. Perez tersi uzun güzel bir top. Marek Hamšík, Eren, Yusuf. Yusuf döndü gidiyor. Çizgiye doğru inecek. Cornelius arıyor. Yusuf. Dorukhan harika geldi oraya. Siopis'in yerine tercih ettiğimiz Dorukhan bizi yanıltmıyor ve sürpriz bir koşuyla bakın geldi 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 hop gol. Olympiakos deplasmanında istediğimiz golü de bulduk. Çok iyi oldu bu. Acaba diğer takımlar ne yapıyor? Dortmund City falan filan. Denswil şimdi. Geriye Uğurcan. Güzel güzel iyi paslar yapalım. Kaliteli paslar yapalım savunmada. Perez, Dorukhan, Trezeguet, Güzel güzel Perez. Dorukhan, Dorukhan, Cornelius, Eren'e çok iyi toptu ama geçmedi. Sol bekimiz atağa katıldı. Ortadan denedi ama olmadı. Şimdi Perez, Vitor Hugo, Dorukhan oyunu iyi yönlendiriyor Dorukhan. Cornelius, Yusuf, Marek Hamšík. Atağımız devam ediyor. Bir orta dışarıya. Fırtına, fırtına kendini hissettiriyor farkındaysanız. Şey yorumu aklıma geldi. Biri yazmıştı. Abdullah Avcı'nın sistemini <laughs> Abdullah Avcı'dan daha iyi oynatıyorsun diye. Yani temelde biraz onunla karışık bir şeyler yaptık. Yani net Abdullah Avcı yüzde yüz aynısı diyemeyiz ama ondan da var, bizden de var. Karışık yani. Bu arada çok rahat, çok profesyonel bir şekilde iki sıfır yaptık. Tak tak acımadık Olympiakos Olympiakos. Hani hem Türkiye'den denize döküp hem de Yunanistan'a gidip denize döküyoruz. Bak bu önemli. üç sıfır oldu. Şimdi Ersun Yanal gibi ben gidip Mykonos falan gezebilirim herhalde. O kadarlık hakkım var. üç sıfır yaptık otuz dakikada. Evet, devre arasına geldik. Devre arasında bakalım. Eren yorulmuş. Eren'i yorgunluktan dolayı değiştirebiliriz. Şöyle yapalım. Larsen burada çok mutlu etmeyebilir bizi. Denswil'i buraya alsak, bir tane stoper çeksek mesela. Hüseyin Türkmen'i. Ne çok bağırıyor bunlar. Etrafta yeşil yeşil papağanlar var ya. Yakalayacağım sonunda bunları. Bizim içerideki canavar da kuzenlerini duydukça bağırıyor. Trezeguet'in yerini değiştirsek mi yoksa Trezeguet'i mi değiştirsek? Ama akan oyunu da çok bozmayalım ya. Şimdi birazcık değişiklik yapmak istiyoruz diye üç atan takımı da keyfini kaçırmayalım. Herkes oynuyor işte. Yani Eren'i yorgunluktan çıkardım. Yoksa Eren çok efektif değil ki yarıda. Şimdi Marek Hamšík, Denswil, Manolas, Denswil, Dorukhan, Visca, Perez geldi. Perez içeriye giriyor. Çıkardı Visca, Trezeguet. Hocam bu nasıl offside olacak? Yapma Allah aşkına, böyle offside mı gördün hayatında? Miles, düzelt bunları. Alakasız pozisyonları bile inceliyorsun Miles. Var böyle bir şey değil Miles. Siz nerenin hangi köyde gördünüz böyle var? Dakika yetmiş oldu, artık komple bir değişime gidelim. dört hakkımız var. Yorulanları çıkaralım mesela. Visca'yı buradan çıkartıp Serkan Asan'ı koyalım. bir. Cornelius çok büyük emektar. Oraya Canini iki. Daha sonra Marek Hamšík takımın maestrolarından Bakasetas'la değiştir. dört. Dorukhan bence kalsın. Trezeguet kalsın. Şöyle yapalım. Buraya bir arkadaş alalım. Kimi alalım? Enis Bardi'yi alalım. Belki oynayası gelir. Tamam. Bütün değişiklikleri yaptık. Süpersiniz dedik. Bir kafa dışarıya.
Dakika yetmişte delik deşik ettiğimiz Olympiakos'a pozisyonlar yakalamaya devam ediyoruz. Şimdi Valbuena bir kafa, top sekti ama kurtardık. Olek'le geliyorlar. Perez topu kaptı. Enis Bardi. Perez, Canini, Serkan. Serkan'dan Hugo. Perez. Şiir gibi oynuyoruz. Denswil aradan Trezeguet'e. Oo. Enteresan bir şut oldu ama dört tane atmamız yeterli bence. Takımı tebrik ediyorum. Şahane bir oyun çıkardık. Ders verdik resmen. Yunanistan'a. Apolis, Mopolis, Yorgis, Deniz'e. beş maç sonunda dokuz puandayız. <laughs> Ya Allah'ım, bu Dortmund nasıl bir takım ya? Yani Dortmund kardeş, kimseyi yenemedin mi sen? beş maçta üç galibiyet aldık. Dortmund sadece Olympiakos'la berabere kalıp Olympiakos'a yenilmiş, iki kez City'ye yenilmiş, bir kez bize yenilmiş. Yani, yani bu Dortmund nasıl bu kadar kötü olabiliyor ya? Reus'lar, Meus'lar, mis gibi kadronuz var yani. Neyse bakalım. Gidiyoruz bir şekilde. En azından biraz para mara geldi işte. Öyle düşünelim. U E F A'da olsaydık belki daha iyi olurdu ama buradan da biraz paramıza, prestijimize bakalım. Şimdi Kasımpaşa deplasmanındayız. Sami Uğurlu hala burada. Bakalım, biraz rotasyona da gittik. Yorgun takımı zorlamayalım diye. Çıktık sahaya. Buradan mutlaka üç puana ihtiyacımız var. Çünkü üst üste takılınca ilk üç arasına düştük. Liderlikten kopmuştuk. O sebeple rotasyon da yapsak iyi bir kadroyla sahadayız. Şimdi Siopis, Canini, Denswil, Marek Hamšík, Enis Bardi, bıraktı Abdülkadir, Larsen, Vitor Hugo, Abdülkadir, Bardi, Denswil. Oradan da atarsın ya. Oradan atarsın. Oradan kim olsa atar. Yakışmadı bu. Bu yakışmadı. Neyse. Şimdi Ertuğrul. Ertuğrul, Hugo, Canini. Canini gidiyor, bıraktı Abdülkadir'e. Bir orta gelir mi? Gelmedi. Bir orta <laughs> gelsin. Bir orta gelseydi bir şeyler değişebilirdi ama tekrar kaptık. Enis Bardi, Abdülkadir. Hadi Abdüş. Abdüş çıkardı. Ah. Bak. Orada, orada, orada anlaşın artık. Her şeyi ben söylemeyeyim kenardan. Birazcık da biz kulübede oturalım sesimizi çıkarmadan. Yapıştır. Breçka, teşekkürler Breçka. Breçka güzel yerde ayak koydu ve bizi bir sıfır öne geçmemizi sağladı. Sağ ol Breçka. Sen olmasan bu iş olmazdı.
Güzel gol. Larsen, Siopis, güzel bir orta. Kausi'ye gelmedi. Marek Hamšík bıraktı. Enis Bardi, Denswil, Abdülkadir. Dar açıydı. Buna bir şey diyemeyiz şimdi. Oradan gol yapmak biraz zor olabilir ama iyi gidiyoruz ya. Şu an bir sıkıntımız yok. Pozisyon vermedik. Pozisyona da giriyoruz. Ama Canini ufak bir değişiklik istiyor galiba. İleri uçta tökezliyor. Enis Bardi, Canini. Baktığın zaman da duvar olup alıp dönüp top atabiliyor. Bu da güzel bir şey yani. O konuda etkili. Bak tekrar mesela aldı, aradan saldı Siopis'e gol yapmamızı sağladı. Yani bu konuda gayet iyi. Kendisi atamamış olsa da attırma konusunda iyiydi. Geldik devre arası oyuncu puanlamalarına. Denswil ve Hugo yorulmuş. Bunları ben zorlamak istemiyorum. Şuraya Larsen'i alıp buraya Serkan Asan'ı alacağım. Denswil'i çıkartıp Eren'i alacağım. Marek Hamšík yerine de Bakasetas'ı alacağım ki yorgunlar dinlensin. Zaten talimatlardan da buradan tempoyu düşüreceğiz. Zaman geçirme aktif. Ee, kademeye dön, tempoyu düşür. Burada şiddet yok. Şiddete karşıyız. Her anlamda şiddetsiz. Buradan da dengeliye geçtik. Oyuncularımıza süpersiniz dedik. Şöyle yapalım. Abdüş'ü çıkartalım. Ee, kim dinlenik, kim daha dinlenik? Aslında Cornelius da iyi durumda ya. Şöyle yapalım. Enis Bardi'yi buraya, Cornelius'u oyuna atalım. Ya da Koita. Ertuğrul şimdi uzun gönderecek. Fal dışarıya. Artık iyice yavaşlatıyoruz oyunu. Takımımızı saldırmaması konusunda daha çok topu tutalım, pas yapalım, geçit vermeyelim ve kondisyonumuzu koruyalım. Talimatlara geldik. Buradan yine her şey istediğimiz gibi. Dağılımı da koruyoruz. Beklere veriyoruz. Şunu kapatalım. Bir tık geriye, bir tık geriye. Şiddeti düşür. Topa dal yok. Tamam. Otobüs, otobüse devam. Buradan da aşırı savunma ağırlıklıya geçtik. Son beş dakika. Süpersiniz dedik. Yavaşlat. Yavaşlat oyunu. Sakin. Tamam. Temiz üç puan. Yazalım oraya üç puan daha. Bu sonuçlar ardından on iki maçta yirmi altı puandayız. Beşiktaş yirmi sekiz puanda. Şimdi Beşiktaş dedim ya. Deli Ali, Deli Ali. Ya bırak Deli Ali, Meli Ali. Bizim datamızda yok. Ne varsa onunla devam ediyoruz. Ha şöyle bir şey yaparız. Devre arası önemli transferler. Mesela Zuba olsun, Dele Alli olsun, Bartra olsun. Bunları takımlara serpiştiririz. Devam ederiz. Ondan yana problem yok. Yine hani küçük de olsa Gerçeğe doğru bir hamle yapmış oluruz editörden atarak. Ama yeni baştan data olmaz. İç sahadayız. Alanyaspor'u konuk ediyoruz. İlker Seven'in talebeleri olan Alanyaspor bakalım. Kötü zamandan geçiyorlar. Ligde epey aşağıdalar. Biz ise liderliği kovalıyoruz. Beşiktaş puan kaybeder. Biz kazanırsak tekrar liderliğe geçeceğiz. Şimdi Fatih. Fatih'ten Fer. Fer'den Fatih. Efecan. Araya girdik mi? Oo, Marek Hamšík şahane bir şut çekti ama Marafona, Marafona ayrılmadı mı Alanyaspor'dan? Ya da sakat mı bilmiyorum. Ona hiç bakmadım. Belki de ayrılmıştır ama gönderilmemiştir oyunda datamızdan dolayı. Denswil güzel bir hamle yaptı. Lusamba'da kaldı top. Bir hamlede Marek Hamšík'ten. Şimdi derin top Cornelius çok iyi vurdu ama Marafona'nın tam böyle bacakla Toto kısmının oraya vurdu ve dışarıya gitti. Edin Visca'yı biçtiler. Bakasetas topun başında ortaladı. Dorukhan vurdu ama sanki bir tık offside'dayız gibi. Dorukancığım offside'da mısın? Hemen işaret yap offside'daysan. Gol geçerli. Bakalım. <laughs> Yani, yani geçerli bence de. <laughs> Bence de bir problem yok golde. Ateş hattına atmaya devam ediyoruz Alanyaspor'u. Bu sonuçlar böyle biterse tabii ki maçı kazanırsak. Karagümrük üç sıfır yapmış Adana Demir'e. Marafona, Tayfur, Ferhat, Efecan geriye döndü. Marafona uzun gönderdi. Orada Denswil vuramadı ama Eren, Marek Hamšík, Yusuf, Eren, Cornelius geldi topu aldı. Eren aradan koşular gösteriyoruz. Bakasetas, Dorukhan, Cornelius. Nasıl harika oynuyoruz ya. Nasıl böyle müthiş. Müthiş. Oo, çok yakındı. So close. Marek Hamšík ortaladı. Bir kafa. Aa, Kel Efecan çıkardı. Denswil bir de sen vur. Vur oradan. Hocam. Zidane Ferhat. Zidane Ferhat'a bak sen. <laughs> Materazzi'ye kafa atan Zidane'a özenmiş. Oğlum yapma, o, o başka Zidane. Sen çakma Zidane'sın. Bir faul daha yaptılar ama bu, bu sefer gol geliyor. Bu sefer hak ettiniz derken dışarıya attık. Şimdi taç atışı Wilson. Edin Visca bastı aldı. Yusuf. O da kaptırdı. Vitor Hugo. Bıraktı Perez. Dorukhan. Terste Eren. Cornelius. Marek Hamšík çok iyi geldik. Yusuf. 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 Aa, iptal edildi. Offside miydi ki? Bakalım.
Yok artık böyle bir çizgilerin birbirine karıştığı offside mi olur ya? Yapmayın hocam. Hocam golü yediniz. Tertemiz golü yediniz. Bu, bu bir gerçek. Denswil'in kartı var. Buraya Hüseyin Türkmen'i alalım. Yusuf kötü oynuyor. Bu arkadaşı alalım. Bruno Peres yerine Larsen'i alalım. üç değişiklikle çıkıyoruz ikinci yarıya. Yanlış bir şeye tıkladık ama neyse. Süpersiniz diyelim. Bir gol daha sıkıştırdık mı rahatlarız. İlerleyen dakikalarda da otobüsü, tırı, kamyonu çekeriz derken Hugo ile golü bulduk. Bundan sonraki pozisyonlarda tırı çekeceğiz. Eren, Marek Hamšík, Kaussi. Bıraktı Marek Hamšík'e. Cornelius. Yine duvar oldu. Marek Hamšík bıraktı Eren. Cornelius. Eren, Bakasetas. Böyle de vurulmaz ama o topa. Resmen teptin topu. Uğurcan'la başladık. Dorukhan. Larsen. Bıraktı Bakasetas. Edin Visca. Top yine bizde. Dorukhan, Bakasetas, Cornelius. Üst düzey paslaşmalar bunlar. Her yerde göremezsiniz. Sağ bekimiz gelip şut atıyor falan. İki değişiklik hakkımız var. Bunlardan biri Marek Hamšík, Siopis olacak. Şöyle gel bakalım. Sen buraya. Ee, burada Eren'i de değiştirsek mi? Eren'i değiştirelim. Buraya da Serkan Asan'ı alalım. Şimdi buradan kısa pasla çıkıyoruz. Bekleri bekleme. Hücuma daralttık. Tempoyu düşürdük. Zaman geçiriyoruz. Disiplinli oynuyoruz. Geçiş oyununda dağılımı koruyoruz. Tempoyu düşürüyoruz. Beklere veriyoruz. Şurada sadece kontraya kalkalım. Yakalarsak yapıştıralım. Niye geri adım atıyoruz? Dengeliye geçtik. Şimdi çok iyi bir yer. Bakasetas. Bakasetas topun başında. Bakasetas. Oh, sıyırdı. İstediğimizi yaptık. Güzel bir otobüs çektik son yirmi dakikaya ve yine iki sıfırlık net bir skor. Güzel bir oyunla kapattık. Beşiktaş hata yapmıyor. iki puanlık fark devam ediyor. Bu Hatay maçını simulate edelim. Çıkalım şuraya kadar tatile. Dördüncü sıradalar ama olsun. Çok da mühim değil. Şimdi kadromuz hazır. Hatay deplasmanındayız. Sonucu göster dedik. Beşinci maçımızda tamamlamış olalım. Daha sonra Dortmund var. Dortmund formalite maçı olacak. Çok da önemli değil. Önemli olan Hatay'da hata yapmamak. Edin Visca atılmış ama bir sıfır kazanıyoruz. Beşiktaş'ta hata yapmamış. otuz dört otuz iki, iki puanlık fark devam ediyor. dört Aralık'tayız. Daha zaten eşleşmeler falan olacak. Fikstüre geldiğimizde bakın bu bölümde Adana'ya iki sıfır, Olympiakos dört sıfır, Kasımpaşa'ya iki sıfır, Alanya'ya iki sıfır, Hatay'ı bir sıfır. beş maçta hiç gol yemeden beş galibiyet aldık ve fırtına kopmaya, yüksekten tsunami'ye dönmeye başladı diyebiliriz bence. Bir sonraki bölümde Beşiktaş maçımız var, Başakşehir var. Belki Dortmund'u sizde oynarız veya ben geçerim. Şampiyonlar Ligi bir sonraki eleme turundaki rakibimizi görürüz. Yine heyecanlı, aksiyonlu maçların olacağı bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Bence güzel sonuçlar aldık. Düştüğümüz yerden daha güçlü kalkmasını bildik. Sizler de bunu hayatınıza uygulayın. Düşünce hiçbir şey bitmiş değil. Daha güçlü kalkarsak daha çok şeyin üstesinden gelebiliriz. Önemli olan düşmek değil, önemli olan daha güçlü kalkabilmek. Kaldığımız yerden devam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.